İkinci el piyasası Ramazan ayının durgunluğunu yaşıyor. Yaz aylarında en yoğun günlerini yaşarken Ramazan ayının gelmesiyle durma noktasına gelen satışlar fiyatlara da yansıyor.
Nasıl peki, durgun mu?
Ee, Ramazan dolayısıyla fiyatlar e, durgun olduğunu tahmin ettiğim için geldim ben. E, bayram e, telaşı, bayramda bir yoğunluk olacağı söyleniyor. Ondan dolayı da ben o e, bayramdaki telaşı yaşamamak için şimdi geldim, işte baktım, dolaşıyorum, fiyatlara falan bakıyorum. E, böyle yani.
Nasıl, uygun mu peki fiyatlar?
E, fiyatlar evet, fiyatlar uygun yani e, makul seviyede diyebiliriz.
Hı hı. Peki e, çevrede çok otomobil, galericiler sitesinin dışında otomobil satan insanlar, birçok insan otomobil satıyor.
Var fakat şimdi e, profesyonel bir yerden almak ve yarın bir gün herhangi bir sıkıntı esnasında muhatap alabileceğiniz veya karşısında muhatap olabilecek insanlar olduğu için e, ben daha çok e, buradan almayı tercih ediyorum. E, en azından dediğim gibi herhangi bir problemde, sıkıntıda rahatlıkla gelip görüşebileceğiniz, sıkıntınızı anlatabileceğiniz, çözüm e, arayışına girebileceğiniz güvenilir bir ortam olduğunu düşünüyorum.
Neydi sizin?
Benim mi? Evet. Gültekin Aktaş.
Şu anda şöyle söyleyelim, Ramazan ayının e, yarısı itibariyle şimdi bayrama yaklaşmamızdan dolayı biraz daha hareketlenme oldu. Bir, bir haftadan beri hakikaten bir hareketlenme oldu. Belirgin bir hareket var. Yani ondan önceki zamanlarda durgunluk had safhadaydı. Yani hakikaten gelip gidiyorduk, ticaret durma noktasındaydı ama şu anda bir belirginlik var. Yani e, bir hareket o.
Bayram, bayram, bayramı mı bekliyorsunuz peki siz?
Evet, bayram hareketi olacağı. Valla bayramı bekliyoruzdan ziyade şimdi yani aslında bayramla alakalı bir, bir bekleyişimiz de yok. Ama e, eski senelere bakarsak e, tabii bayramlarda gerçekten bir hareketlilik oluyor. Yani onun da biraz e, beklentisi içerisindeyiz. Doğru.
E, fiyat da makul, mantıklı gelirse bir araba almayı planlıyoruz.
Nasıl buldunuz peki fiyatları?
Fiyatlar tabii biraz e, bütçeye göre pahalı. Ama e, ülke ekonomisine düşününce çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok. Çünkü araba alıyorsun, yani araba çok da e, uygun da bir şey beklemek gerekmez.